Hoş geldiniz. Bugün Minecraft kart kartlarımı göstereceğim size. Daha dün aldım. Yeniden biriktireceğim birazcık daha. Bir de şeyi göstereceğim. üç tane G T A kartımı göstereceğim. Videomu durdurup getireceğim hemen. Evet. Ship'imiz on dokuz numaralı. üç yıldız. Atak kırk. Defans yüz. Total beş yüz. Evet. Bir ship daha var biliyorsunuz, o zaman alıyoruz. İki ship'imiz vardı, onları aldık. Bir skeleton. İskelet yani üç yıldızlı. on sekiz numaralı. Atak bin iki yüz, defans sekiz yüz, total iki bin. Onu alıyoruz. Spider Jockey yirmi dört numaralı. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz yıldızlı. Atak iki bin yedi yüz, defans iki bin iki yüz, total dört bin dokuz yüz. Onu da alıyoruz. Herobrine tam o dokuz yıldızlı, altı numaralı. Atak üç bin, defans üç bin iki yüz, total altı bin iki yüz. Onu alıyoruz. Bayağı bir fazla. Stil savaşçı yani çok şeyleştireceğim ben arkadaşlar. Tam altı yıldızlı, atak iki bin beş yüz, defans iki bin dört yüz, total dört bin dokuz yüz. iki numaralı. Bunu alıyoruz. Villager yani köylü. Tam üç yıldızlı, atak iki bin, defans bin iki yüz, total bin dört yüz, on bir numaralı. Onu da alıyoruz. Zombi Pigman otuz numaralı. Yani zombi domuz adam. Atak iki bin, defans yüz, total iki bin yüz, otuz numaralı. Ender Dragon bir numaralı bildiğiniz gibi. Yani tam on bir yıldızda herhalde. Atak dört bin beş yüz, defans dört bin iki yüz, total sekiz bin yedi yüz. Şimdi durduruyorum. G T A kartlarımı getiriyorum. Evet arkadaşlar, üç tane de G T A kartlarım var. Arabadan başlıyor. Entity X F. Fiyatı görüyorsunuz. Güç dokuz yüz doksan, hızı görüyorsunuz. Zaten söylemem gerek yok. Bu da tank. Gücü bin yedi yüz elli. Diğerlerini görüyorsunuz. Çok fazla vaktim yok. Video zamanım azalıyor. Tam Iron Man moddan bin dört yüz güç. Diğerlerini görüyorsunuz. Ve bye bye.